Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 4. ünitenin ölçme ve değerlendirme sorularını cevaplandırıyoruz. İsterseniz kitaplarınızı hazırlayıp sizler de benimle birlikte notlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. Birinci ve üçüncü soruları aşağıda verilen grafiğe göre cevaplayınız. Arkadaşlar bize İsveç'in 1997 yılından 2022 yılına kadar olan nüfus artış oranları grafiği verilmiş. Kabaca baktığımızda İsveç'in 1997'de nüfus artış hızının çok düşük olduğunu görüyoruz. Neredeyse binde sıfırlara yakın. Ancak İsveç uyguladığı politikalarla son yıllarda nüfus artış hızını artırmayı başarmış ve bununla ilgili bize bir parça verilmiş. Birinci sorumuza baktığımızda İsveç'te nüfus artış hızını yükseltme politikasıyla ilgili olarak durumlarından hangileri etkili olduğu söylenebilir? Aile planlaması ve doğum kontrolü uygulaması. Metni okuduğumuzda aile planlaması ile ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Ücretsiz ve kaliteli sağlık hizmetlerinin sağlanması. Bakınız arkadaşlar, burada ücretsiz sağlık hizmeti, diş bakımı şeklinde ifade edilmektedir. Bunu söyleyebiliriz. Çocuklar için kreş hizmeti verilmesi. Bakınız, çocuklara kreşte gündüz bakımı hizmeti denildiğine göre bu da etkili olmuş. Evlenme yaşının yükseltilmesi. İsveç'te böyle bir uygulama olmamış arkadaşlar. Metinde de bahsedilmiyor. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneği olacak. Metinle ilgili ikinci sorumuz, İsveç'te nüfus artış hızını yükseltme politikasındaki hangi uygulama babaların çocuk sorumluluğunu üstlenmesi ve cinsiyet eşitliği ilkesiyle ilgilidir? Arkadaşlar İsveç'te aile önemli bir kurumdur. Bu yüzden bebeğin sorumluluğu hem anneye hem babaya verilmiştir. Bakınız burada doğum sonrasında hem anne hem de babaya ücretli izin, 60 günü zorunlu izin. Demek ki doğumdan sonra anneye izin verildiği gibi babaya da zorunlu izin veriliyor ki aile bütünlüğü hissedilmiş olsun. Sorumlulukları anne ve baba birlikte yerine getirsin. Ve üçüncü sorumuz, İsveç'te devlet nüfus artış hızını yükseltme politikasını hayata geçirmek için en çok hangi kuruma önem vermiştir? İsveç arkadaşlar nüfus artış hızını artırmak istiyor. Bunun için aile birlikteliğine, aile kurumuna önem vermiştir. İsveç'te yine aile kurumunun güçlenebilmesi için kreş, sağlık ve eğitim hizmetleri ücretsiz sunulmaktadır.
Sorularımıza 167. sayfayla devam ediyoruz arkadaşlar. 4 ve 6. soruları aşağıda verilen tablo ve grafiğe göre cevaplayınız denilmiş arkadaşlar. Bize Kamerun, Güney Kore, Özbekistan, Portekiz ve Arjantin ülkeleri ve bu ülkelerin nüfus bilgileri verilmiş arkadaşlar. Ayrıca bu ülkelerin 1950 yılından 2004 yılına kadar olan nüfus artış hızı grafiği verilmiş. Şimdi sorularımıza geçelim. Dördüncü sorumuz. Tablo ve grafik incelendiğinde verilen ülkelerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangilerinin yapılabileceğini kutular içine tik işareti koyarak belirtiniz denilmiş. Birincisi, verilen yıllar içinde nüfus miktarı en az değişim gösteren Portekiz'dir. Gerçekten de arkadaşlar Portekiz'e baktığımızda nüfusunun yaklaşık 9 milyondan başladığını 1950'li yıllarda ve 10 milyona çıktığını görüyoruz. Diğer ülkelerde değişim daha fazladır ancak Portekiz'de değişim daha azdır. Bu doğrudur, söyleyebilirim. İkincisi, verilen yıllar içinde nüfusu en fazla artan ülke Arjantin'dir denilmiş arkadaşlar. Önce Arjantin'e bakalım. Arjantin burası arkadaşlar. Bakınız Arjantin. Yaklaşık nüfusu 18 milyon civarında. 18 milyondan kaça çıkmış arkadaşlar? Bakınız 46 milyon civarına çıkmış. Yaklaşık 28 milyon artmış. Arjantin 28 milyon kişi artmış. Bir de Güney Kore'ye bakalım. Güney Kore en üstteki arkadaşlar, bakınız. Güney Kore'nin nüfusu yaklaşık 20-21 milyondan artmış, artmış ve kaça gelmiş? 52 milyon civarına gelmiş. Yani 31-32 milyon artmış. Arjantin değil arkadaşlar, en fazla artan Güney Kore olacak, bunu söyleyemeyiz. Tabloya göre Güney Kore ve Portekiz göç almıştır. Arkadaşlar bir ülkenin göç alıp almadığını gerçek nüfus artış hızına ve doğal nüfus artış hızına bakarak anlayabiliriz. Güney Kore'ye bakalım arkadaşlar. Güney Kore doğal nüfus artış hızı binde eksi 0,5 ama nüfus artış hızı binde 21. Ne olmuş? Bu ülke göç almış, yükselmiş nüfus artış hızı. Bir de Portekiz'e bakalım arkadaşlar. Binde eksi 0,29'dan bakınız ne olmuş? Binde eksi 14'e yükselmiş. Burada da artış var. Demek ki bu iki ülke Portekiz ve Güney Kore ne yapmış? Dışarıdan göç almış. Bunu söyleyebilirim. Doğurganlık hızı arttıkça ortalama ömür süresi düşer. Doğru mu bakalım arkadaşlar? Doğurganlık hızının en fazla olduğu ülke neresi bakalım? Burası Kamerun. Ortalama ömür kaç arkadaşlar? 64. Bir de doğurganlık oranının en az olduğuna bakalım. Neresi? Güney Kore en az. Bakınız ortalama ömür en fazla. Demek ki doğurganlık oranı arttıkça ömür kısalmış. Doğurganlık oranı azaldıkça ortalama ömür uzamış. Bunu söyleyebilirim. Doğru. Doğum oranının yüksek olduğu ülkelerde ölüm oranı da yüksektir. Doğum oranının yüksek olduğu ülkelerde ölüm oranı da yüksektir denmiş. Bakalım. Doğum oranı nerede yüksek arkadaşlar? Örneğin Kamerun'da yüksek. Ölüm oranı 7.4.
Ama ölüm oranının 10.9 olduğu bir ülke var, Portekiz. Doğum oranı düşük. Demek ki doğum oranı yüksek olan ülkelerde ölüm oranı yüksektir diyemiyoruz. Bakınız burada Özbekistan'da doğum oranı 20 olarak gerçekleşmiş ama ölüm oranı binde 5. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu sonuca ulaşamıyoruz. Sonuncusu, verilen yıllar içinde Kamerun'un nüfus artış hızı Özbekistan ve Portekiz'den fazladır. Bakalım arkadaşlar. Kamerun'da nüfus artış hızı kaç olarak gerçekleşmiş? %2.71. Özbekistan ve Portekiz'e baktığımızda ise arkadaşlar Özbekistan'da 1.43, Portekiz'de eksi binde 14 olarak gerçekleşmiş. Bu da doğru bir bilgi. O halde birincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü ve altıncısını işaretleyeceğiz arkadaşlar. Geçiyoruz 5. sorumuza. Kamerun ve Güney Kore'nin nüfus artış hızının birbirinden farklı olmasında etkili olan demografik özellikler nelerdir? Tablodaki verilerden yararlanarak değerlendiriniz denilmiş. Arkadaşlar Kamerun'a baktığımızda nüfus artış hızının 2.71 olduğunu, doğurganlık hızının 4.44 ve doğum oranının binde 34 olduğunu görüyorum. Kamerun'da hem doğurganlık hızı hem de doğum oranı fazla olduğundan nüfus artış hızı fazladır. Güney Kore'de ise arkadaşlar nüfus artış hızı 0.21, %0.21. Çünkü neden düşük? Hem doğum oranı düşük hem de doğurganlık hızı düşük. O yüzden nüfus artış hızları birbirinden farklıdır diyoruz. Tablo ve grafikle ilgili 6. sorumuz, ülkelerin demografik verilerini dikkate alarak ülkeleri gelişmişlik seviyelerine göre sınıflandırınız. Sınıflandırmadaki gerekçelerinizi yazınız. Arkadaşlar gerekçelerimiz ne olacaktır? 1. Ortalama ömür. Ortalama ömürlerine bakacağız. 2. Nüfus artış hızlarına bakacağız ve buna göre en gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri sınıflandıracağız arkadaşlar. En gelişmiş ülke burada arkadaşlar ortalama ömür yüksek olmasından dolayı ve nüfus artış hızı düşük olmasından dolayı Güney Kore diyebiliriz. Diğer ülkeler ise gelişmekte olan ülkeler diyebiliriz arkadaşlar. Arjantin, Özbekistan ve Kamerun ise gelişmekte olan ülkelerdir.
Bu sıralamayı yaparken neleri göz önünde bulundurduk arkadaşlar? Ortalama ömür ve nüfus artış hızlarına baktık. Geçiyoruz sayfa 168'e. Soru 7. Katar'a ait nüfus piramidi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangilerinin yapılabileceğini kutuların içine tik işareti koyarak belirtiniz denilmiş. Bebek ölüm oranları fazladır. Arkadaşlar bu piramitten bebek ölüm oranlarının fazla olduğu sonucuna varamam. Çünkü piramidin tabanı hızlı bir şekilde ne yapmıyor? Genişlemiyor. Buna ulaşamayız arkadaşlar. İkincisi, ülke işçi göçü almıştır. Bunu nereden anlayabiliriz? Bakınız arkadaşlar, cinsiyet dağılımına baktığımızda kadın tarafıyla erkek tarafı eşit bir şekilde, bakınız eşit, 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 kadın ve erkek tarafı eşit. Ancak 20'li yaşlardan sonra erkek tarafı orantısız bir şekilde büyümüş. Erkek tarafı büyüdüğüne göre ne diyoruz arkadaşlar? Burada doğumlarla gelen bir cinsiyet eşitsizliğinden ziyade göçlerle olan bir eşitsizlik var. Demek ki Katar işçi göçü almış arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Hayır arkadaşlar. Bakınız piramidin tabanının oldukça inceldiğini görüyorum. 65 yaş üstü nüfusun fazla olmadığını görüyorum oransal olarak. Bunu söyleyemeyiz. Ortalama yaşam süresi yüksektir. Yine 65 yaş üstü nüfus oranının fazla olmamasından dolayı bunu da söyleyemeyiz. 40-45 yaş grubundaki nüfus 300 binden fazladır. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Bakınız. 40-45 yaş aralığına şuradan bakalım. Şurası arkadaşlar. Tabii ki kadınları da işaretleyelim. Şu şekilde aşağıya doğru çizdiğimizde yaklaşık 300 bin olmadığını, 280 bin civarında olduğunu görüyoruz. Ancak kadınlar da eklediğimizde arkadaşlar 30-40 bin civarında kadın olduğunu da görürsek 300 bini geçiyor. 310-320 bin civarında 40-45 yaş aralığında nüfus vardır. Hem erkekleri hem kadınları topladığımızda 300 binden fazla ediyor. Bunu da söyleyebilirim. Doğal nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politika izlemiştir. Bakınız arkadaşlar, şurada piramit daralırken daha sonra genişlemeye başlamış. Demek ki son yıllarda Katar nüfus artış hızını artırmaya yönelik politika izlemiş. Bunu da söyleyebilirim. Geçiyorum 8. soruya. Katar piramide göre hangi nüfus politikasını uygulamaktadır? Az önce de ifade ettiğimiz gibi piramidin tabanı son yıllarda biraz genişlemeye başlamış. Demek ki Katar nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politika uygulamaktadır.
Dokuzuncu sorumuz. Katar'ın izlemiş olduğu nüfus politikasının ortaya çıkaracağı fırsat ve sorunları gerekçeleriyle yazınız. Önce fırsatlardan bahsedelim arkadaşlar. Katar nüfus artış hızını yükseltmeyi başarırsa arkadaşlar öncelikle genç nüfus oranı artacak, iş gücü potansiyeli artacaktır. Bunları fırsat olarak söyleyebiliriz. Katar'ın uyguladığı bu politikanın olumsuz yönleri neler olabilir arkadaşlar? Birincisi kişi başına düşen milli gelir azalacaktır. İkincisi demografik yatırımlar artacak, ekonomi olumsuz etkilenecektir. Üçüncüsü de arkadaşlar eğer ekonomi iyi gitmezse, istihdam alanları oluşturulamazsa işsizlik ortaya çıkacaktır. 10. sorumuz yine bir nüfus artış hızı grafiği ile ilgili. Yandaki grafikte Japonya'nın 2010-2023 yılları arasındaki nüfus artış hızı verilmiştir. Buna göre Japonya'nın demografik özelliklerinin fırsat ve sorunlar açısından değerlendiriniz. Öncelikle şunu görüyorum. Japonya 2010 yılından beri arkadaşlar bakınız 0 burada. 2010 yılı eksi değerlerde nüfus artış hızına sahip. Bir ülkenin nüfus artış hızı eksi ise nüfusu azalıyor demektir. Günümüze doğru geldiğimizde bakınız hiçbir zaman artı değerlere ne yapamamış? Sıfırın üzerine çıkaramamış. Demek ki Japonya'nın nüfus artış hızı eksi de doğum oranları düşük, nüfusu azalmaktadır. Bu durumun fırsatları ve sorunları nelerdir? Öncelikle fırsatlarından bahsedelim. Nüfus artış hızı azalmaya devam ettiğinden dolayı demografik yatırımlar azdır. Okul, hastane, pansiyon, yurt gibi yatırımlara fazla bütçe ayırmasına gerek yoktur. İkincisi arkadaşlar anne ve bebeklerin sağlık düzeyi yükselmektedir. Üçüncüsü ise doğal kaynak tüketimi azdır. Bunları fırsat olarak söyleyebiliriz. Olumlu yönler olarak söyleyebiliriz. Peki Japonya'nın nüfus artış hızının eksi değerlerde olmasının ortaya çıkaracağı sorunlar neler olabilir? Öncelikle yaşlı nüfus oranı yani emekli nüfus oranı fazladır. Bu da ekonomiyi, bütçeyi olumsuz etkiler. Genç nüfus oranının az olması iş gücü ihtiyacını doğuracaktır. Belki de ilerleyen yıllarda işçi göçü alacaktır Japonya. Nüfus artış hızı eksi değerlerde uzun yıllar devam ederse şehirlerde boş konutlar ortaya çıkabilir.
Geçiyoruz 169. sayfaya arkadaşlar. 11 ve 12. soruları aşağıda verilen metin ve grafiğe göre cevaplayınız. Arkadaşlar metinde Amazon ormanlarındaki tahribata bağlı olarak göçlerden bahsedilmiş ve bu göçlerin itici nedenleri çevresel, ekonomik ve sosyal faktörler olarak grafiğe dökülmüş. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Grafiğe göre Amazon bölgesinde yaşanan göçle ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Kutuların içine tik işareti koyarak belirtiniz. Birincisi, kırdan kente göç üzerinde en az etkili olan sosyal faktör eğitim olmuştur. Sosyal faktörler nerede arkadaşlar? Bakınız sosyal faktörler bunlar. En az etkili olan, bakınız daire içerisinde gösterilmiş. Çizginin uzunluğu itici faktörün göç üzerindeki etki derecesini gösterir diyor. Dikkat edelim. Burada kısa bir çizgi olduğuna göre diğer faktörlerden en az etkili olan eğitim olmuştur. Bu doğrudur arkadaşlar. Göç üzerinde ekonomik faktörlerin etkisi çevresel faktörlerden fazladır. Bakalım arkadaşlar, göç üzerinde ekonomik faktörler mi daha etkili, çevresel bozulma mı daha etkili? Bunu nereden anlayacağım? Verilen maddelerin uzunluklarından anlayacağım arkadaşlar. Bakınız. Baktığımda şu çizgilerin uzunluklarına baktığımda çevresel bozulmanın daha etkili olduğunu görüyorum. Ekonomik faktörlerin etkili olmadığını görüyorum. Bunu söyleyemem. Göç Brezilya, Peru ve Bolivya'da gecekondulaşmaya neden olmaktadır. Evet, göç alan yerlerde bazen gecekondulaşma ortaya çıkabilir. Ancak bu metinden ya da grafikten bu sonuca ulaşamam arkadaşlar. Doğal ortamdaki değişimler göçün itici bir faktördür. Evet, bunu nereden anlayabiliriz? Metinden anlayabiliriz. Metinde ormanların tahrip edilmesinden sonra insanların göç ettiği söyleniyor. Demek ki doğal ortamdaki değişimler göçün itici faktördür. Geçiyoruz son sorumuza. Ormansızlaşma sonucunda yaşanan göçün göç veren ve göç alan yerlerde ortaya çıkardığı fırsat veya sorunlar nelerdir? Açıklayınız. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Birinci bölüm göç veren yer olsun. İkinci bölüm göç alan yer olsun. Öncelikle göç veren yeri değerlendirdiğimizde burada yapılan yatırımlar atıl kalacaktır. Yani okullar, sağlık ocakları ya da yollar boşa yapılmış olacaktır. Atıl kalacaktır. Ayrıca artık buralardaki tarlalar ekilmeyeceğinden dolayı erozyon olabilir ve biyoçeşitlilik olumsuz etkilenebilir. Şimdi de göç alan yeri değerlendirelim arkadaşlar. Gecekondulaşma olabilir, çarpık kentleşme olabilir, trafik sıkışıklığı, çevre kirliliği olabilir, asayiş sorunları ortaya çıkabilir. Olumlu olarak da şunları söyleyebiliriz. Nüfusun artmasına bağlı olarak ekonomi canlanır, üretim artar arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde 4. ünitenin ölçme ve değerlendirme sorularını cevaplandırmaya çalıştık. İsterseniz bunları kitabımıza not edebilirsiniz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.